Merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün sizlerle Minecraft'ta Wither ile savaşacağız arkadaşlar. Bu Creative modunda yapacağız arkadaşlar. Hem de size Wither'ın nasıl spawn edildiğini göstereceğim arkadaşlar. Hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ilk önce bize ruh kumu lazım. Arkadaşlar bu Minecraft'ı ben mod yaptım. Modladım arkadaşlar. Böyle titanyum kürekler, baltalar falan filan fistan var. Böyle şeyler var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Mesela arkadaşlar burada böyle meteoroid falan var. Bunlar falan ham titanyum falan hepsi var arkadaşlar. Modladığım için Minecraft'ı. Minecraft'ı ben modladım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi mavi gökyüzü kılıcı en güçlüsü arkadaşlar. 9.5 saldırı hasarı var. Onu ben kullanıyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Mavi gökyüzü kılıcı oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben şuradan hemen ruh kumu yazacağım şuraya. Ruh kumu geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi şundan alıyorsunuz. Ondan sonra zaten başka bir şeye ihtiyaç kalmıyordu herhalde. Dur bakayım. Kalıyor arkadaşlar, durun. Şöyle yaptıktan sonra bize şey lazım arkadaşlar. İskelet gibi bir tane kafa var ya. Siyah olan. Siyah olan o kafayı almamız lazım. Kafa yazalım. Evet. Wither iskelet kafası bu lazım arkadaşlar. Wither iskelet kafası. İşte arkadaşlar bunu böyle içine de koyduğunuz zaman Wither ortada arkadaşlar. Wither'ı mahvedecek arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Wither arkadaşlar bu en tehlikeli Wither. Vuruyoruz. Vuramıyor. Arkadaşlar vuramıyor. Şöyle vuracağız arkadaşlar. Biraz saldırı hasarı. Şöyle arkadaşlar bunun ağzını arkadaşlar biraz ağzını kıralım. Burada köy var arkadaşlar. İleride köyde köy var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen ileride burada. Wither abimiz şuraları mahvetti tabi. Arkadaşlar Wither'ın tarafına gidince de oluyor. Etraf hayat oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar video zaten olsun. Bayağı olacak arkadaşlar.
Şöyle Evet arkadaşlar, Wither öldü gördüğünüz gibi, her yeri mahvediyor. Böyle. Şimdi de köye spawn edelim arkadaşlar. Köyü mahvetsin Wither. Wither'ı köye spawn edeceğim. Şöyle şuraya düşelim. Şöyle koyalım. Buz kumlarımızı. Ondan sonra Wither'ın iskelet kafasını koyuyoruz. Yanlış oldu şu. Evet arkadaşlar, Wither şimdi köyü mahvedecek. Şöyle gidiyoruz. Kafasına vuruyoruz. Oo, arkadaşlar gördüğünüz gibi köyün her tarafı mahvoldu. Arkadaşlar Wither'ın yanına gidiyoruz. Yeni öldürdük arkadaşlar Wither'ı. Hemen ölüyor ya bu kılıçla da. Bu kılıç çünkü çok güçlü arkadaşlar. Her şeyi tek atıyor neredeyse. Böyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi buradaki evlerin hepsini mahvetti. Yıktı gördüğünüz gibi her şeyi, ne var ne yok. Her şeyi mahvetti. Bakalım şu köylülerle ne yapalım. Çekiç var arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle. Bunların ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Öylesine gelmiş modu yapınca. Ben normalde tek kılıç modu yaptım arkadaşlar. Bunlar geldi. Sonra da işte arkadaşlar onlar da gelmiş yanında. Mesela şu buz kılıcı diyor. Ondan sonra şunlar falan var arkadaşlar. Böyle kılıçlar yani böyle güzel. Bıçak var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şöyle bıçaklıyorsunuz herhalde bu. Bu bıçak kılıç modu arkadaşlar. Bu da çok güçlü bir şey. Mesela buz kılıcı var. Buz kılıcı da iyiymiş arkadaşlar aslında. Şöyle hepsini dövebiliyoruz. Köylerin tarlalarını biçelim bakalım. Yani biçemedik yani.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Şöyle köylüleri mahvedeceğiz arkadaşlar birazdan. Evet. Şöyle bıçaklarımız falan var. Gece oldu zaten ya. Uyuyalım arkadaşlar da yakında canavarlar var diyor ya. Heh, uyu. Şurada slime'larımız var. Gelin lan bakayım, gelin. Ha, bunlar da küçüldükçe küçülüyor ya. Çok sinirim bozuluyor bunları görünce. Mesela şimdi şöyle şunları öldürelim. Köylülerin tarlalarından alalım. Mesela arkadaşlar şu kılıç tek atıyor. Mavi gökyüzü kılıcı neredeyse iki tane atıyor köylüye. Köylüye iki tane vurunca zaten 9.5 9.5 20 oluyor arkadaşlar. 20. Direkt vuruyor yani. 19, 20, 19 vuruyor arkadaşlar, 19. 19 direkt vuruyor. Düz hesap 20 işte arkadaşlar ya. Şöyle gelip mesela Creeper'lar bize saldırıyor. Köye saldırıyorlar. Arkadaşlar bu kılıç bende Survivor'da olacak var ya. Her yeri dağıtırım. Mesela lan bunun kafası havada kalmış. Bu ne oğlum? Takılı kalmış herhalde. Arkadaşlar köyü ateşe vereceğim. Lavımı alayım şöyle. Köyü bir ateşe verelim. Köyü ateşe vereceğim. Şöyle ateşe verelim köyümüzü. Ev yanacak zaten. Evi falan da yakalım. Her yeri yaktım gördüğünüz gibi. Her şey yanacak. Şuraları dökemiyoruz mu ya? Şöyle dökelim. Dök dök. Boldan boldan döktük arkadaşlar, devirdik her yere. Mükemmel oldu ya.
Şöyle köyü ateşe vereceğiz. Zaten Wither burayı mahvetti. Biraz da biz mahvedelim değil mi? Şöyle içine devir abi. Boldan boldan. Şelale arkadaşlar. Ben şuraya atlayayım şöyle. Merdivenden aşağı inelim bakalım ne var. Oo, daha buraya gelmedik ki. Buraya da devir. Devir abi şöyle. Mis gibi. Buraya çıktığımızda burası hale. Böyle yüzebiliyorsunuz alevlerin içinde. Tabii ki de Creative modunda arkadaşlar. Survival'da bunu denemeyin. Bütün eşyalarınız gider. Hani arkadaşlar benim eskiden çektiğim Minecraft Survival videoları vardı ya, o harita gitti arkadaşlar. O yüzden onu bir daha çekemeyeceğim. Başlarsam yenisine başlarım. Neyse arkadaşlar, videomuz burada son bulsun. Hadi görüşürüz arkadaşlar. İyi günler, iyi oyunlar. Bay bay arkadaşlar.